Kırdı.
Kırdın oğlum, dur.
Tadı.
Az dur, az dur.
Dede. Dede.
Ulan oğlum bir yeri kaldı. Sadece orayı taktı mı tamam. Yeniden çıkaracaksın ama.
Dede.
Hı. Yaptın mı?
Attım.
Dur dur dur, olmadı olmadı.
Böyle kaldı.
Elim kaldırırsan bozarsın oğlum sen.
Böyle kaldı.
Dur da burayı taktım ben. Şimdi bura kaldı.
Ama
<laughs> Ulan oğlum onu oraya.
böyle kaldı.
Ya oğlum oraya niye sokuyorsun? Yeniden çıkaracaksın tekeri. <laughs> Dur. Bak ben tutuyorum. Tutmazsam çıkacak. Az dur.
Dede,
Ulan oğlum bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu. Bak burasını buraya takacağız. Bak bu var ya. Ha, dur şimdi kaldır onu. Kaldır tornavidayı böyle.
dede.
Ha, burada dursun. Ha, sen orayı yap, ben de burayı.
Ne? Bak.
Oo.
Dede.
Ulan öyle değil, öyle değil.
Dede.
Ha öyle.
Dede yok. Dede burada yok.
Ama bunu kaldırırsan kırarsın yine.
Dede. Dede alalım.
Lan oğlum zorla taktım bunu, kaldırırsan <laughs> kırarsın. Ha yine kırarsın ha. Ha.
Dede bak.
Az bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Dede tarafı.
Az onu bana ver. <laughs> Alo, alo, alo.
Bak aldı.
Ha oldu, şimdi oldu. Şimdi ver burasını da ben yapayım.
He?
Burasını da ben yap.
Dede, dede ben de atlayacağım.
Ha oraya mı kaldı? Hadi yap.
Bilak kaldı.
Ha tamam, kaldırırım. <clears throat>
Bilak aldı.
Ha.
Şi. Şi.
Ha bura kalmış ama.
He?
Şurası kalmış. Az ver. Ha bura bak bura.
Aa.
Dur şimdi.
Dede.
Dur oğlum bir dakika. Dur bunu at. Dur dur Yusuf.
Dede dur. Dede be.
Bir dakika bu an oldu oldu. Dur dur dur.